E, kendi adına e, kendini kabul ettirememiş e, toplulukların psikolojisidir bu. E, bu bugünden yarına değişmeyecek. E, ısrarla eski alışkanlıkları devam edilecek. Birçok çevre bize karşı dediğim gibi kendisi saldırmayacak maşaları kullanacak. Yani bunlar da sonuçta e, yine bizim insanlarımız olacaklar. E, bunun bilincindeyim. E, tarihsel bir görev yapıyoruz. Tarihsel bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Yani öyle e, özetleyeyim. E, bu davranışımız e, herkesin e, klasik bildiği gibi işte Avrupa'da e, işte e, yaşayacak kadar yaşamış, şimdi gelip milletvekili olmak istiyor. İşte gününü gün etmek istiyor. Öyle değil. Yani bizim yirmi üç yıl içerisinde Avrupa'da e, hangi kararlılıkla, hangi inançla, hangi fedakarlıkla e, Alevi Hareketi'nin bugüne gelmesine katkı sunduğumuzu dünya alem bilir. Avrupa'daki Aleviler bilir, Türkiye'dekiler de bilir. Yani bizim e, sevdamız e, kişisel olarak bir yerlere gelme sevdası değil. E, Türkiye'de e, Alevilerin sorunlarını gün ışığına getirmek, çözüm bulmak e, ve e, bu çözümün oluşmasında Alevilere şunu söylemek istiyoruz. Alevi kardeşlerimiz, bugüne kadar hep kendi dışınızdan medet beklediniz, hep başkasından çözüm beklediniz, hep başkasının çantasını taşıdınız. Ama bugün artık görünüz ki bu davranış biçimleriyle bizim yaşama şansımız yok. Bizim ayakta kalma şansımız yok. Ee, Türkiye nereye gidecekse, e, Türkiye'nin bu gidişatından e, kimler zarar görecekse, zarar görenler de fedakarlık yapması gerekir. Fedakarlık yapacak tek güç sen değilsin. Yani bugün Aleviler o dayatılıyor. Ama Türkiye'de olağanüstü bir süreç var. E, kendini inkar et, e, sesini çıkarma.
Sesinizi çıkarmayın.
Yoksa bak bu tehlike geliyor. Yani bu tehlike geldiğinde zaten Aleviler biliyor. En büyük bedel ödeyen Aleviler olacak. Korkunun ecele faydası yok. Ben bunu bir tarihsel duruş olarak görüyorum. Ee, arkadaşlarımızın da söylediği gibi e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu'nun e, kararının, kararının gereğini yerine getireceğim. Ben Türkiye'de de e, binlerce bizim gibi düşünen insanların olduğunu e, düşünüyoruz. Ve onlarla birlikte bu üç ay e, içerisinde sesimiz çıktığı kadar, derdimizi anlatabildiğimiz kadar e, bir e, e, çarpıklığı e, gün ışığına çıkarmak istiyoruz e, ve e, bu seçimler kampanyası üzerinden e, Alevilerin e, kendi davasına sahip çıkması noktasında e, bir katkımız olursa biz kendimizi çok mutlu hissederiz.
Evet Sayın Öker, ben teknik bir konuyu da sormakta yarar görüyorum size. Ee, bağımsız adaylık şu anda yürüttüğünüz genel başkanlığı için bir engel teşkil ediyor mu Sayın Öker?
Hayır, yani biz e, yirmi yıldır e, bu federasyonumuzun, konfederasyonumuzun programını yazarken, tüzüğünü yazarken, ne için var olduğumuzu kamuoyuna aktarırken neleri söylediysek seçim sürecinde onu söyleyeceğiz. Yani onun ötesinde e, bu bünyenin kabul etmeyeceği, bu makamın kabul etmeyeceği, e, bizim yirmi yıldır söylediklerimizin dışında olabilecek şeyler söylemediğimiz için bu normal e, bir kampanyadır. Bakınız biz bir yılın türküsü yaptık, altı ay uğraştık. altı ay tek gündemimizde bu vardı. E, Kadının türküsünde öyleydi, Ağıt Durumu da öyleydi.
Evet.
Hani Avrupa'da bir yılı bulan Kampanyalarımız olmuştur. Yani kurum olarak yaptığımız kampanyalarımız olmuştur.
Türkiye Avrupa Birliği'ne girsin kampanyası.
Aynen.
Evet.
Bu da o kampanyanın bir parçasıdır. Yani bizim açımızdan asli görevlerimizi hayata geçirdiğimiz e, mücadelenin bir parçasıdır. O açıdan e, herhangi bir siyasi partiye, yani çokları zaten onu bekliyor. Anlayamıyorlar da. Alışıklar çünkü.
Evet.
E, benim gibi yıllarca bir davaya hizmet etmiş bir insan, e, alıştıkları yöntem nedir? E, işte belli siyasi partilerin e, başkanlarına yaklaşmak için e, bin bir türlü entrika içine girerler.
Uygun fırsat kollarlar. Evet.
Yani akla hayale gelmeyecek e, şeyler, taktikler uygularlar. İşte onlara kendilerini sunarak, e, aracı devreye koyarak işte milletvekilliğini garanti etmek isterler. Yeri garanti olduklarında da yan gelip yatarlar. Bütün dünyalar oydur. Yani kişisel istikbaldir, kişisel gelecektir. Yani bizim bugüne kadarki e, mücadelemizde böyle bir yöntem olmamıştır. O nedenle de biz alışık olmayan bir şeyi tercih ettiğimizin farkındayız. Alışık olmayan şeyler, ezber bozan şeyler daha doğrusu e, yani sorun gibi görülür. E, bize de bu yakışır.
Evet Sayın Öker, e, adaylığınızı açıkladınız ama ben şunu sormak istiyorum. Resmi anlamda seçim, seçim çalışmalarınız ne zaman başlayacak?
Yani önümüzdeki haftadan itibaren e, İstanbul'da olacağız. Yani önümüzdeki haftadan itibaren e, halkımızla buluşma, e, bu söylediğim şeyleri uzun uzun halkımızla paylaşma noktasında e, ne gerekiyorsa onu önümüzdeki haftadan itibaren e, İstanbul'da e, birinci bölgede hayata geçirmeye çalışacağız.
Evet. Peki e, seçim taktiklerinizle ilgili en azından birkaç ipucu verebilir misiniz? Yani nelere, e, hangi başlıklara daha fazla değineceksiniz? Ya da sloganlarınız var mı en azından onu sorayım.
Yok yani, <laughs> yani bu, bu dediğim gibi e, bildiğimiz e, siyaset içerisindeki e, klasik e, e, benimsenen yöntemlerin ötesinde bir biz meşale yakmak istiyoruz.
Klasik seçim kampanyası.
E, bugüne kadarki çarpık anlayışa e, e, dur demek istiyoruz. E, bu toplumun sorunlarını bu toplumla paylaşmak istiyoruz. E, kendi insanlarımızla bir araya gelmek istiyoruz. E, ve e, seçimler sürecinde e, yani derdimiz ne, çözümü nasıl olabilir, bu ülkede Aleviliği nasıl yaşatacağız, bu devletin e, Emevi iktidarının, e, A K P iktidarının Alevilere yönelik tuzaklarını nasıl boşa çıkarabiliriz? E, seçim sonrasında e, e, yani bunlar başkanlık sistemine geçtikten sonra siyasal İslam e, ağır ağır e, Türkiye'de hayata geçirmeye çalışıldığında Alevi olarak varlığımızı nasıl sürdüreceğiz? Can güvenliğimizi nasıl koruyacağız? E, bu saldırılar nasıl geri püskürteceğiz? Bunun yolu yöntemi nedir? Yani bunları insanlarımızla konuşacağız. E, yani bu süreç içerisinde dediğim gibi biz oy avcılığı uğruna, bir oy daha fazla alalım uğruna e, bugüne kadar e, Türkiye siyasetinde alışık olduğumuz e, yani cambazlıklarla, hilekarlıklarla işimiz olmayacak.
Evet Sayın Öker, çok yoğun telefonlar olduğu söyleniyor arkadaşlarımız tarafından ama konunun yoğun ve özel olmasından dolayı alamadık. Özür de diliyoruz sevgili izleyicilerimizden bu konuyla ilgili olarak.
Arkadaşlarımız programımızı kapatmamız gerektiğini söylüyorlar. En azından önümüzdeki haftalarda konuşacağız bu konuyu ama bugün için neler söylemek istersiniz?
Evet, yani bunu e, uzun bir süredir e, arkadaşlarla e, değerlendirdik, konuştuk. E, yani bundan önceki seçimlerdeki e, yaklaşımımızdan ders çıkardık. E, e, bundan önceki seçimlerden e, gerçekleşmeyecek e, hayallerin olduğunu da somut yaşadık. Ve sonunda gördük ki e, Alevilerin e, Türkiye'de e, Alevi olarak yaşayabilmesi, Alevi yaşam tarzının hayatın her alanda hayata geçirilmesinden geçiyor. Yani Türkiye'de e, Alevilik yaşama geçmezse, Aleviler özgürce Aleviliklerini yaşamazlarsa Aleviliğin geleceği olmaz. Siyaset gelip geçer, e, parti başkanlıkları da gelip geçer. Ama Alevilik e, sonsuza kadar yaşayacaksa e, bizim Alevilik diye bir derdimizin de olması lazım. Kendi milletvekilliğini düşünen insanlar olur, kendi partisinin çıkarlarını düşünen insanlar olur. Ama e, Aleviliği düşünen insanların da olması gerektiğine inanıyoruz. Geleceğimiz ne olacak? Biz nasıl Alevi olarak yaşayabileceğiz? Bu sorulara da bizim e, çözümler bulabilmemiz gerekir. Hiçbir adım, tarihsel adım ortaya çıktığında e, zafere ulaşmaz. Yani biz ilk ortaya çıktığımızda, yani seksen sekizli yıllarda Avrupa'daki bütün Alevileri örgütleyemedik.
Evet.
Bugün elde ettiğimiz haklara o gün kavuşamadık. Yani bodrum katlarından başladık, en zor koşullardan başladık. Bugün bu noktaya geldik. Bu anlayış e, doğruluğunu zaman içerisinde gösterecek. Ona yürekten inanıyorum. E, Alevilerin kendi adına var olma mücadelesinin doğruluğunu e, herhangi bir siyasi partiye, başka bir yerlere yaranmadan, e, onlar içerisinde Aleviliği eritmeden her şey Alevilik için, her şey Aleviler için diyen anlayışın da siyaseten de olması gerektiğine inanıyoruz. Zaten Aleviliğin tarihinde böyle bir duruş var. E, o açıdan e, biz bugün Avrupa Alevi Birlikleri Konferansı olarak tarihe karşı çok e, önemli bir not düştüğümüzü inanıyorum ben. E, bunun e, tarihsel bir not olduğunda e, on üçünden itibaren bütün dünya da görecek, Türkiye'deki insanlar da görecekler.
Evet Sayın Öker, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ayrıca adaylığınız e, Alevi dünyasına hayırlı olur. Başarılar diliyoruz. E, bundan sonraki programlarda da görüşeceğiz zaten.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Evet. Sevgili izleyiciler, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatlerde bu ekranlarda olacağız. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.